Ramazan bayramında şerbetli tatlı yerine hem daha besleyici hem de ferahlatıcı olan dondurmayı evlerinde yapmak isteyen ya da markette satılan dondurma yerine misafirleri için yapmış oldukları tatlının yanında doğal dondurma ikram etmek isteyen vatandaşlara on sekiz yıldır dondurmacılık yapan İbrahim Karaca evde dondurmanın nasıl yapılabileceğinin tarifini veriyor.
Evde dondurma yapmak istersek eğer doğal bir dondurma, iki kilo marketten aldığımız sütün içerisine dört yüz gram şeker, yirmi gram da aktarlardan da bulabileceğimiz bir salep. Öncelikle sütümüzü kırk beş dakika kadar kaynama derecesine kadar kaynatacağız. Ve ondan sonra salep ve şekeri birbirine güzelce karıştırarak, e, kaynayan süte ilave edeceğiz. Ve kısık ateşte saleple birlikte yine kaynama derecesine kadar aşağı yukarı kırk beş dakika kırk dakika civarında yeniden kaynatacağız kısık ateşte ve, e, karışımımızı soğumaya bırakacağız. Bir saat falan dinlendikten sonra karışımımız büyük bir kabın içerisine, e, buzlarımızı kırıp koyacağız. E, daha küçük bir çelik tencere içerisine, e, karışımımızı dökeceğiz ve karışımımızı, e, buzun verdiği soğuklukla, e, yavaş yavaş kıvama geleceği için tahta bir kaşıkla güzelce döverek karıştıracağız. Aşağı yukarı yirmi dakika falan karışan bu karışım tam dondurma kıvamına gelecektir. E, No Frost buzdolabımızın da buzluğunda şoklamaya bırakıp birkaç saat sonra yemeğe hazır olacaktır.
Ev dondurması iki kilo süt, dört yüz gram şeker ve yirmi gram saleple yapılıyor. Sütlü karışım yirmi dakika buzlu karışımın içinde dövülerek dondurma halini alıyor. Diğer taraftan uzmanlar sıcak yaz aylarında şerbetli tatlı yerine ferahlatıcı dondurmanın tüketilmesini öneriyor.